Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Avrupa'nın en yavaş büyüyen, hatta hiç büyümeyen kanalına tekrardan hoş geldiniz. 2 haftadır neredeyse video çekemiyorum. Çünkü işte yurda taşındım, ondan sonra okul düzeni işte falan filan. Askerliği erteledim, Varşova'ya gittim. Bir ton iş arkadaşlar ama şimdi hafiften böyle bir video çekeceğim bugün. Yine tabii ki bugün delivery üzerine olacak ama artık çok fazla delivery üzerine video çekmek istemiyorum. Çünkü kanal biraz artık Polonya'daki mücadelem değil de delivery'deki mücadelem gibi olmaya başladı. O yüzden bugün bir tane çekeceğim. Promosyonlar var, onları göstereceğim. Bugün okullar 3 tane falan dersim de iptal oldu. Vakit buldum, şu an saat 1. Böyle işe çıktım şimdi. Bugün güzel bir Uber videosu yapalım. 8 tane hedefliyorum. Şimdi göstereceğim sizlere. Bu arada çoğu kişi benim linkimle abone oldu. Çoğu kişi böyle Glovo olsun, Uber olsun. Onlara teşekkür ederim. <laughs> Ama hafif de şikayetçiyim linkimle kayıt olanlara. Çünkü sadece kayıt oldular arkadaşlar. Mesela çalışıp yarıda bırakanlar, çalışamayanlar. Zor zor. Yani kazançları böyle görüyoruz videolarda, kolay geliyor ama bir tık zor galiba, değil mi? Evet, bu arada onlara teşekkür ederim. Bir kişiden de Glovo'dan, bir kişiden de Uber'den promosyonumu aldım. Bu arada bu promosyonları Türkiye'ye gidiyorum arkadaşlar. Ayın 7'sinde, 7 Kasım'da. Onları artık böyle yolda falan harcayacağım. Yani böyle
Oğlum, şu paraları da burada ortada bırakmayın.
bir avans gibi bir şey oldu. Güzel. Beni biraz mutlu etti. O yüzden de bugün bir çıkayım, video çekeyim oldu. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara bırakın. Abone olmayı unutmayın. Artık şöyle bir 1000 abone olalım. Oradan da biraz kazanmaya başlayalım ki daha çok video çekebileyim. Çünkü arkadaşlar inanılmaz sıkıntı yani böyle hep bir şeyleri düşünmek. Neyse, biraz bir tık daha YouTube'a odaklanacağım. Bir sonraki videoda arkadaşlar yurduma çıktım. Çok memnun değilim. Okulun yurdunu çekeceğim. 350 zlotu veriyorum ama şimdi ev bakıyorum falan. Bilmiyorum arkadaşlar. Siz yurdun videosunu çektiğimde karar verirseniz Furkan burada kalma, Furkan burada kal, para biriktir. Çünkü yok arkadaşlar, ne ders çalışılabiliyor, ne bileyim, ne uyunabiliyor. Yatağım zaten leş. Neyse, çok fazla detaya girmeye gerek yok. Ben şimdi size online olurken de sistemi göstereyim tekrardan, ne yapacağımızı karar verelim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan, bu arada fark edenler olmuştur. Hemen size telefon aldım arkadaşlar yeni, çünkü iPhone komple kırıldı. Xiaomi'ye aldım. Redmi 10S diye. Vallahi şu an bunu kullanıyorum. Bir tek şarjı çok iyi gidiyor. Şu an %60. Dünden beri şarjda takmadım, unutmuşum. Neyse. Şöyle bir Uber'de online'ımız olalım.
Uber sistemine girdik. Şu an merkezdeyim arkadaşlar. Buraya gelmiştim işte. Ondan sonra yine şuralara gideceğim ki oralarda hem trafik daha çok olmaz. Bugün bir de hafta içi. Genelde videoları hafta sonu çekiyordum. Trafik oluyordu. Olmuyordu. Şimdi trafik büyük ihtimal yakalanacağız. Şöyle online'ımızı olalım arkadaşlar. Sesi de açayım ki servis sesini duyalım. Ben şimdi size şöyle promosyonları göstereceğim. Bugün çarşamba. Ben önceki günlerde 13 tane yapmışım yine. Bugün arkadaşlar 7 tane fazladan yaparsam 25 zlotu verecek. Şurada da günlük delivery var. Günlük delivery'yi 8 tane yaparsam 30 verecek. Ben 8 tane yapmaya çalışacağım. 30 ekstra buradan, 25 ekstra oradan, 55 zlotu ekstrayı kovalayacağım. 12'ye 50 bilmiyorum. Çok yani bugün çalışasım yok. Trafiğe de bağlı. Trafik tatlı çıkarsa ondan sonra onları da yaparım. Evet, ilk order'ımız geldi. Kabul edelim. 1.3'ten aldık.
Head to your pickup at Thai Walk, Alchemia.
Tayvok'tan aldık yine. Yaklaşık 3.8 kilometre. 3.8 kilometre boşuna gideceğiz. Haydi gidelim. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz binaya bıraktım çalışana. Yaklaşık 100 zlotilik falan sipariş vermiş. Yani tip beklerim abi.
Head to your pickup at Pierogarnia Mandu, Kapro.
Yine bir sipariş. Yine Pierogi mekanından. Bu servisten, az önceki servisten yaklaşık 10 zloty falan bekliyorum. Bakalım kaç verecek bize. Şöyle telefon tutamıyorum ya. Haydi. Bu dünkü sipariş 11. Yani 10-11 zloty arası bekliyorum. 2,5 kilometre geldim. Çok fazla bir şey vereceğini düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, 9 zloty verdi. Çok az ya. Tatmin etmedi. Ama yapacak bir şey yok. Promosyonları kovalıyoruz. İlk sipariş tamam. Hadi ikinci siparişe gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi delivery'mi yaptım. Yine bir servis geldi. Hafta içi de sanırım Uber kötü gitmiyor şu an. Üçüncü servisimizi aldık. 5 kilometre gittim. Yani 5.2 falan da kaç para verecek bakalım. Bu bir önceki servis. Hemen onu da bekleyeyim. Oh, 16.51 gayet tatlı bir para oldu bu. Totalde 25 zloty olmuş. Evet arkadaşlar, 3. servisimize gireceğiz şimdi. Güzel gidiyor Uber. 2 servis oldu. 6 servis daha yapacağım en kısa sürede. Umarım trafiğe takılmam biraz biraz artmaya başladı. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi 4. siparişimizi bıraktık. Promosyonları hemen tekrar gösteriyorum. Benim telefon yine yavaş. Şurada 3 servis kaldı. 25 slot buradan gelecek.
4 tane servis yaptığımızda da buradan 30 gelecek. Dediğim gibi 55 zloty'yi kovalıyorum. Şu an 4 serviste 44 zloty. Bolt veya Glovo'da yapsak bunu 2 servis olur. Bu arada misafirim var. Yoldan geçerken denk geldi.
<laughs> Merhaba.
Merhabalar Duran kardeşim, nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Nasıl resmi? <laughs> Kamera karşısında hiç konuşamıyor musun, öyle diyorlar.
Evet, maalesef biraz kamera fobim var.
Fobin var ha. O hobidir.
Umarım burayı kesersin. <laughs>
Kesmek yok. Seni Gdansk şey olarak tanıyormuş. Uber'ci, ne bileyim Glovo'cu, Bolt'çu mu?
Yok, Uber değil. Boltçu. Herkes Boltçu diyebilir.
Dün kaç zloty yaptığını gösterir misin bisikletle?
Bisikletle açalım.
Bak nasıl istekli açıyor bak. Şey hesabını göster. Evet, dün bisikletle arkadaş kaç yapmış? 177. Kaç saatte yaptın bunu?
4 saat.
4 saatte bisikletle 177 yapılabiliyor.
Bir de aylık var. Bu ay.
Kardeşim aylığı maylığı göstermiyoruz.
<laughs>
Arkadaş iyi böyle çalışan hard worker adamdır. Bir sonraki videomuzda yine çekeceğiz değil mi seninle? Bir yarışma olacak ikimizin arasında kim daha çok yapacak diye belli bir saat belirleyeceğiz.
Evet.
Kazanan belli. Değil mi?
Tabii kesinlikle.
<laughs> Evet, bir sonraki promosyonları göstermeye devam edeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tekrardan selam. Şu an McDonald's'a geldim. Servis bekliyorum. Böyle bir yarım saat 40 dakikadır servis yok. Uber'in bu kötü yanı var hafta içi sanırım. Hani çok iş olmuyor bu saatlerde diye biliyordum ve gerçekten de <laughs> olmuyor. Şu ana kadar 6 servis yaptım. Şimdi hemen göstereyim onu. Şöyle şu an 1.2'lik bir alandayım. Sopot tarafına gittim az önce. Orada da bekledim. 1.5 gelmedi. Yani 1.2 şu alan gayet tatlı. Orada bekliyorum. Şu an 67 zloty şu şekilde var. Evet arkadaşlar, şimdi size şunu gösteriyorum. Bir servisim kaldı. Bir tane servis yaptığımda 25 zloty. Şu şekilde iki tane de yaptığımda 30 zloty ile günü bitiririm gibi geliyor. Evet, son delivery'mizi şimdi yapıyoruz hemen. Yani son delivery dediğim saat daha 5.30, şöyle gösteriyorum. Offline'da oldum otomatik olarak. Son delivery'inde siparişini şimdi yüklesin. Parasını yüklesin. Ondan sonra son hesabı da göstereyim. Evet arkadaşlar, benden bu kadar bugünlük. Çünkü şimdi yurda gideceğim. Bu videoyu editlemem gerekiyor falan. Arkadaşlar yorum atalım. Yorumlarda belirtelim. Çünkü Instagram mesajlarına <laughs> gerçekten bakamıyorum. Çünkü çok mesaj var. Yani geçen arkadaşlar yani cevaplayayım dedim. 5 saatim gitmiş. Yani herkese tık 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 cevap verdim. Hani cevap vermek istiyorum ama arkadaşlar okul var, o var, bu var, doluyum. Görebildiklerime bakıyorum. Önemli şeylere bakmaya çalışıyorum. Direkt böyle işte Glovo, Uber gibi böyle büyük başlıklarla yapabilirsiniz. Daha çok görebilirim.
Diğer türlü arkadaşlar yani bazı arkadaşlar beni burada şey falan diyor böyle. Ya bana yardım et vizeme, bana yardım et şeyime. Arkadaşlar ben çok bilmiyorum, kardeşime bile vize yani okula getirdik onu Lublin'e. Şey yaptık yani, aracı kurum tuttuk. Yani ben 2 sene önce gelmişim, bazı şeyleri bilmiyorum. Yanlış söylerim, eksik söylerim. Şöyle kapıyı da açalım. Sizler için yani yanlış şeyler de söylemek istemiyorum. O yüzden benim bildiğim Glovo Uber kurumları oluyor. Bu arada da hafif bir şeyden şikayetim var. Abi <laughs> geçenki komik bir hikaye. Yani adam şey yazmış. Ne deniyor ona? Glovo'yu nasıl yaparız adlı bir tane video mu? Yani arabayla yapmışım. Direkt bana direct mesajdan yazdığı şey. Arkadaş, yani hocam arabayla Glovo'yu yapabilir miyiz? Yani bir sürü videom var arkadaşlar. Yani bir tanesine böyle yanlışlıkla tıkladım. Tamam videolarım eğlenceli değil. Eğlenceli olmayabilir. Ne bileyim sıkıcı gelebilir. <laughs> Dislike gelebilir. Yani takıldığım şey o değil de. Arkadaşlar şöyle videolara tık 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 ilerletilse zaten arabayla yaptığım, zaten çoğu kapak fotoğrafında da araba var. Yani bazı şeyler inanılmaz canımı sıkıyor. Daha bir sürü şey var. Onları bahsetmek istemiyorum. Sonra işte şımardığım vardığı muhabbet de olmasın. Olabildiğince video çekmeye de çalışacağım arkadaşlar. Okulum yavaş yavaş düzene kuruldu. Şu arada param yatmış, onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde 137 zloty olmuş. Promosyondan da göstereyim. İşte 40 yaparsam şu an 21'deyim. İşte bu haftalık promosyon devam edecek. Bugün günlük promosyonun 8 tanesini yaptık. 30 zlotysini aldık. 12'ye 50 bunu yapmayacağım. 137 zloty saat 1'de başladım. Saat 5.30. Yani iş yoktu. Çoğu şeyi bekledim böyle yarım saat, 40 dakika falan bazen dolaştım. Yani tatsızdı. Promosyonlardan kazandım 70'ine yakın. Diğer türlü çok bir muhabbet olmayacaktı. Evet arkadaşlar, yorumlara ilk mesajları yazalım. Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı unutmayalım. Bu arada da yani soru cevap videoları yapmaya çalışıyorum. Çünkü o kadar çok mesaj var ki hepsine dediğim gibi cevap verince çok vakit kayboluyor. Başka bir öneriniz tabii ki varsa onları da değerlendirmeye çalışırım. Yani ne bileyim canlı yayın <laughs> da açmak istiyorum bu arada. 1000 aboneyi yakalamam gerekiyor. Onun dışında 1000 abone olalım, canlı yayınlarda buluşuruz. Onun dışında başka önerileriniz varsa ne bileyim Discord falan filan pek anlamam ama onlardan da sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Yani böyle güzel bir yayın falan da yaparız hep beraber. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel arkadaşlıklar <laughs> kazandım YouTube üzerinden. Glovo Uber videoları gelmesini istiyorsanız aşağılara bırakın. Yurt videom gelecek. Ondan sonra da bisiklet tanıtım videosu gelecek. Böyle bu şekilde işte Türkiye'ye gideceğim, Türkiye'ye çekeceğiz <laughs> falan filan. Cumartesi pazarda çok çalışacağım ki Türkiye'de biraz sıkıntı çekmeyelim. Arabayı park edecek adam. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkta kalın. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.